Düzce başta olmak üzere Türkiye'nin çeşitli illerinde eğitime verdiği destekle adı sıklıkla gündeme gelen Düzceli hayırsever iş insanı ve MÜSİAD Genel Başkan Yardımcısı Burhan Özdemir'in adı Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Başkanlığı için geçiyor. Başarılı iş hayatının yanı sıra yaptığı hayır işleriyle kamuoyunun takdirini kazanan Genel Başkan Yardımcısı Burhan Özdemir ve MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı'yı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde kabul etti. Ziyarette Özdemir'e MÜSİAD Genel Başkanlığı için desteğini açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ayrıca ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Ziyaretle ilgili açıklamalarda bulunan MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı, dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde kabul edilmekten onur duyduk. MÜSİAD olarak faaliyetlerimizden ve projelerimizden bahsederek kıymetli görüşlerini ve tavsiyelerini aldık. Zatı devletlerine kabulleri için şahsım ve MÜSİAD ailemiz adına şükranlarımızı arz ediyoruz, dedi. MÜSİAD, kamuoyunda kuruluş ilkelerine geri dönme eğilimiyle değerlendirilirken bu dönüş ve yeniden yapılanmada Burhan Özdemir'in bu düşünceye hakim olanlar tarafından genel başkanlığa önerildiği bilgisine ulaşıldı.